Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. An itibariyle saat 10.30. Biz inşaatçılar biraz erken yatarız. Bugün biraz bayağı yoğunum. Malum biliyorsunuz, videoları editle, düzenle, onu kes, oraya yapıştır. Sabahtan akşama kadar boya yap, alçı yap, bir yerleri kes, biç, kır, parçala, yapıştır. Akşam da gel bilgisayar başında aynı işlemleri sanal olarak yap. Zahmetli işler ama her şeyin bir bedeli var. Eğer bir yerlere ulaşmak gerekiyorsa bunun için çaba vermek gerekiyor. Bunu artık anladım bu yaştan sonra. Bu arada YouTube kanalıma abone olursanız benim için çok iyi olur, müteşekkir olurum. Tabii Instagram'da da takip edersiniz, yani yorum da yaparsanız eğer. Daha kaliteli içerikler üretebilmem için bu benim için önemli. Peyderpey zaman buldukça, fırsat buldukça bu yaptığım işlerin videolarını yapıp paylaşacağım. Sıkmadan tabii sizleri. Bunun için desteklerinizi bekliyorum tabii ki. Neyle ilgili video atmamı istiyorsanız, daha çok ne yapmamı istiyorsanız bunu da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Zaten gün be gün görüyorsunuz, aksan olarak, diksiyon olarak kendimi bayağı düzeltiyorum yani. İşlerden görebiliyorsunuz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Başka bir programda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kolay gelsin bayım. Nasılsın, iyi misin? Oo, ellerine sağlık. Sen bunu beklemiyordun. Çok güzel olmuş, beğendim.